Malatya yöresel ürünlerini satıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi badem, incir, kayısı, kayısı muskası, cezerye bunları yapıyoruz. Hem kendi parakende satışlarımız var, toptan satışlarımız var.
Peki bize biraz ürünleriniz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Ürünler hakkında bilgi vereyim. Kayısımız var. İki çeşit. Bir sarı kayısı olmak üzere bir siyah kayısı. Bunlar gün kurusu ve sarı kayısı olmak üzere iki çeşitten ayrılıyor. Sarı kayısı islimlenmiş kayısı diye geçiyor. Kükürt veriyoruz. O rengi sararıyor. Gün kurusu da doğal kayısı. Kayısının kendi doğal hali direkt meyve koparıldıktan sonra seriyoruz onları. Doğal güneşte kuruttuktan sonra o da gün kurusu oluyor yani doğal bir şekilde. Bu şekilde kayısılar. Kayısı çekirdeğimiz var. Gün kurusunun kendi kayısı çekirdeği. Çifte kavrulmuş lokumlarımız var. Bunlar da kayısıdan yapılıyor. Kayısının lokumları oluyor. Kayısı çikolatası var burada. Bitterlisi, sütlüsü. Bunlar da kayısı çikolataları. Organik kayısıdan yaptığımız ürünler. Bunlar fitil gruplarımız. Bu şekilde kayısını yöresel olarak yapıyoruz.
Peki bu işin zorlukları var mıdır? Bize bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii bu işin zorlukları her işin bir zorluğu olduğu gibi kayısında bir zorluğu var. Yani kayısı ilk başta bunun bir belli Haziran Temmuz ayında kayısılar başlandıktan sonra işin tüm zorlukları başlıyor. İlk başta kayısı ürününü topluyoruz. Toplandıktan sonra gün kurusu olacaksa islime konuyor. Bu islim dediğimiz şey kükürtleniyor. Oradan çıkarıp tekrar seriyoruz bunları. Kuruyor. 2-3 gün güneşte kalıyor. Ondan sonra tekrardan bunu topladıktan sonra çekirdeği çıkıyor. Bu gün kurusu çekirdeği dediğimiz hal bu şekilde oluyor yani kırıldıktan sonra. Tekrar seriyoruz. Yani bir 4-5 aşamadan geçiyor yani son bu haline gelene kadar.
Peki en çok hangi ürününüz rağbet görüyor?
En çok ürünlerimiz gün kurusu. Kayısı ürünleri olarak bunlar. Gün kurusu kayısısı şu an en çok rağbet gören ürünlerden. Diğer ürünlerimiz de çok rağbet görüyor. Cevizli sucuğumuz, gün kurusu, badem. Ballı sarmamız var. Kayısı pestilinden yapılıyor. İçinde fındık ezmesi var onun. Kayısı atomu var fındıklı.
Hepsi kendi imalatınız değil mi?
İmalatımız yani köylüden, direkt birinci derecen köylüden alıp biz de parakende satışını yapıyoruz.